Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Yalnız değilim, bir misafirlikteyim. Evlerinde de güzel bir kedi var. Bizler de kedi sever olarak onu kucakladık, sevdik ve siyah beyaz arkadaşlar ve Beşiktaş'ta onu Beşiktaş'ta yaptılar. Olsun. Ve o da sizi birazdan selamlayacak. Beşiktaş'la ilgili detayları paylaşacak oldum ki hemen her güne video sığdırmaya çalışıyorum. Ayrıntıları aktaracak olduğum video geliyor. Ama öncelikli isteğimi biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Kaldı ki ihtiyacımız var ve bu arada rahat bir ortamdayım. Arkama yaslanmış Beşiktaş'ı konuşacağız. Gündemimizde Beşiktaş var derken şu Mars Bebek ki adı o. Mars Bebek sizleri bir selamlasın. Şöyle bir yanımıza doğru gelsin. Güzel ve muhteşem değil mi? Şöyle bakın. O da siyah beyaz kedi severleri de ayrıca görmüş olsun. Ve Beşiktaş maçlarını dikkatli izliyorum. Öyle söylemiştim.
Evet.
Değil mi?
Beşiktaş.
Yani Beşiktaş'ta bir kedimiz var. Sizlere tanıtmış olalım ve devam edelim. Beşiktaş lige müthiş bir başlangıç yaptıktan sonra ne oldu? Duraklama dönemine niye girdi? Evet, dediğim gibi ailede çok sayıda Beşiktaşlı var. Karşıma çıkan taraftarların da sorusu bu. Ve cevabı da gayet net belli. Çünkü Beşiktaş'ın yedek kulübesi yok. Sadece bir 11'i var ve o 11 ile oynamak zorunda. Yani gidişat bunu gösteriyor. Sezon başında yaptıkları ve yapamadıkları vardı. Bilhassa yapamadıklarından da söz edebiliriz. Güzel bir 11 ama bir o kadar kötü de yedek kulübesi var. Kaldı ki şampiyonluk oranları güncellerine de bakıyoruz. Galatasaray'la bugün için söylüyoruz ama yarınlar neyi gösterir, neyi getirir bilemeyiz. Bugün için %50 Galatasaray'ın gerisinde ve oranı 4. Ama bu demek değildir ki Beşiktaş sezonu böyle tamamlayacak. Devre arasını iddialı bir noktada tamamladığı takdirde flaş isimleri kadrosuna katacak. Yani transferin ucuzuna kaçmayacak. Fakat tamamlamadığı yerde daha uygun isimlere dönecek. Ama bu Beşiktaş'ın kaderini de belirleyecek. Niye derseniz Beşiktaş devre arasında sağlam bir noktada girer. Benim düşüncem böyle. Fakat devre arası bir aylık kıymetli olacak. Şayet yapamadıklarını yaparsa o zaman başka cümleler kurabiliriz. Bu anlamda siyah beyazların çalışmaları var ki bu arada maskeli Beşiktaş'ı duyunca etrafında tur atmaya başladı. Mars Bebek, düzeltiyorum, Mars Bebek adı o. Evet, oldukça da sevimli. Şampiyonluk oranlarını osunu busunu bir kenara koyalım. Çünkü siyah beyazlar devre arasında kendini attığı takdirde paraya, pula, 3'e 5'e bakmaksızın o nokta transferlerini gerçekleştirecek. Ama bu arada sevgili Mars Bebek benim kameramın önünde dolanmaya başladı. Umarım sıçramaz. Şimdi ara bilgileri vererek başlayalım. Siyah beyazlarda Sergen Yalçın sezon başı teknik direktör adayı olarak gündemine gelmişti ve Sergen Hoca Schalke ile görüşmelere başladı. Demiştim Feyyazuçar ve Samet Aybaba'nın olduğu yerde Sergen olmaz diye, öyle de oldu.
Ve Beşiktaş pazartesi günü Kayserispor'la oynayacak olduğu müsabakanın 11'inde önemli mi değil mi? Kayserispor'un 7 as oyuncusu kadroda yer almayacak. Bu bir avantaj mı? Aslında Beşiktaş için avantaj diyemeyiz. Çünkü karşısına daha ciddi, daha önemli, daha kaliteli 11'ler çıkacak ve onlarla oynaması, baş etmesi de önemli. Ha, bir avantajdır en azından bu karşılaşma için diyebiliriz. Beşiktaş devre arası için ne arıyor? Önce şu mağlubiyetler ve başarısızlığı da biraz konuşalım. Bu düşüş böyle devam edecek mi? Yapmış olduğum analizlere baktığımda Beşiktaş iki ön liberoyla oynadığı maçlarda kaybettiğini gördük. Yani karşılaşmalara iki ön liberosuz başladığı zaman galibiyete mutlu sona ulaşıyor. Peki Rafa Silva kanat oynar mı? Zaman zaman oynatıyor çünkü Muçi onun aklında, hocanın aklında yok. Bu detayı da geleceğim. Şimdi Rafa Silva kanat oynar mı? Oynar. Oynar olmasını oynar ama bu defa 10 numarada eksiklik yaşamaya başlıyor ve haliyle 10 numarası Rafa Silva olmalı. Ama Beşiktaş zorda kaldığında Semih'i sola çekip Rafa Silva'yı 10'da oynatıyor. Fakat Semih'in de sol kanat performansının verimli olmadığını gördük. Öte yandan Semih'in bu sezon Beşiktaş formasıyla 4 maç 11'de oynamadığını, Salih Uçan'ın sürekli yedek kaldığını ki madem yedek kalacaktı niye uzattınız diye de sorabilirsiniz. Ama bir gerçek var ki hoca bazı futbolcular üstünü çizmiş durumda. Şimdi Beşiktaş derken de dışarıdan sesler gelmeye başladı. Bu gelen siyah beyazdan ayak sesleri diyelim. Hoca Muçi'yi istemiyor. Fakat Beşiktaş Muçi'yi alırken 10 milyon euro gibi bir bedel ödemişti. Transferinin de iki amacı vardı. Bir Szymański gibi olur ki o da şu an kötü. Sonrasında biz onu 30-40'lara satarız diye gördüğümüz kadarıyla elde patladı. Semih Kılıçsoy 11'in dışında 4 maçı var. Yanlış nerede diye de sorabiliriz. Beşiktaş Talisca ile görüşüyor mu? Evet, görüşüyor arkadaşlar. Devre arası için Talisca'yı istiyor. Talisca bu sezon ne yaptı? 4 maçta 3 golle oynuyor. Hala diri, hala iyi. Güncel piyasa değeri 13 milyon euro. Ama arada Fenerbahçe de var. Yani yaz başında Fenerbahçe bu transferi bitirmiş. Fakat hocanın isteği, yani Mourinho'nun isteğinden dolayı ki almamıştı. Şimdi Beşiktaş ilgileniyor. Fenerbahçe yine ilgileniyor. Bakın yine ilgileniyor çünkü Szymański'den beklediği patlamayı göremedi. Göremediğinden dolayı Talisca'ya evrilmiş durumda. Talisca'nın da yolu Türkiye'den geçecek. Bunu söyleyebiliriz. Geçmesinden geçecek ama ne kadar önemli. Tabii ki Beşiktaş forması giymiş olması bir avantaj ama Fenerbahçe'de alabilir. Şimdi siyah beyazlar hem Al Nassr Başkanı'yla olan diyaloğunu fırsata çevirip bu transferin adını koymak istiyor. Mane transferi olur mu zannetmiyorum. Niye zannetmiyorum? Çünkü 40 milyon euro maaş kazanan oyuncu Dörtte birini Beşiktaş verse dahi 10 milyon euro yapıyor. Bu maaşı ben de olsam vermem. Kaldı ki 6 aylığına kiralık gelir mi? O da olabilir. Çünkü Al Nassr Arabistan Ligi'nde iyi işler yapamıyor. Yani iyi durumda değil. İlk 5 haftada 4. sırada yer alıyor ki Arabistan Ligi'ni domine eden iki takımdan biriyken şampiyonluktan bu kadar uzak kaldı. Şu an için bunları söylüyoruz. İleriki zamanlarda geçen sezon Al Hilal şampiyon olmuştu. Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü başında ve bu sezonda liderlikte devam ediyor. Bu durumda Al Nassr devre arası takviyeler yapacaktır. Fakat istemediği, yine de yararlı olan, bakın yine de Al Nassr'ın potansiyel futbolcusu olan amorti eden Talisca'yı istemiyorlar. Bu durumda Beşiktaş'ın iştahını arttırmış ve olursa yapabilirse devre arası kadrosuna katmak istiyor da ve kattığı takdirde bu sefer ne yapar? Rafa Silva'yı sola çeker, Talisca'yı 10 numarada oynatır. Artı bir bilgi daha vereyim. Onuachu transferi devre arası olur mu? Onuachu transferinin devre arası olması muhtemel. Çünkü futbolcunun sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Fakat Trabzonspor hareketli ve oyuncuyu kadrosuna katmak için hala görüşmelerini sürdürüyor. İyi de bir santrafor. Beşiktaş'ın 3 santraforu var ama Onuachu bir Immobile ile yan yana koyduğun zaman daha farklı şarkılar söyletir. Ve sezon sonu sözleşmesi biteceğinden dolayı biliyorsunuz sözleşmesinin bitmesine 6 ay kalan futbolcular istediği kulübe 6 ay öncesinden imza atabilir. Bir Onuachu hamlesi bekliyorum. Fakat daha ötesinde Young Boys'un iki futbolcusu, biri sol bek, biri sol kanat, onlar olur mu? Beşiktaş'ın aldığım duyumlar ciddi şekilde onlarla görüştüğü yönünde. Umarım bu transferleri gerçekleştirir. Çünkü ikisi de kalite ayak, ikisi de kalite kokuyor ve biri sol bek, biri sol kanat. Bahsettiğim sol bek Hacmin, bunu biliyorsunuz. Yaz başı isteseydi, daha doğrusu yabancı statüsü müsaade etseydi Hacmin transferini bitirecekti. Fakat öne her ne pahasına olursa olsun Vinicius'u alması gerekiyor. Vinicius o da Young Boys'un sol kanat futbolcusu ve her ikisinin özellikle Galatasaray maçında neler yaptığını görmüştük ki Fransız bir futbolcu, birinin yaşı 21, diğerinin 23 ki hakikaten genç ve dinamik oluşları Beşiktaş'ın da dinamizmine dinamizm katar diye düşünüyorum. Ez cümle Beşiktaş erken başladığı transfer görüşmelerini hala sürdürüyor ve bu arada kedim de şöyle bir gitgitler yapıyor. Misafir olduğum evde. Evet, onun da Beşiktaş'ta olduğundan bahsetmiştim. Bu aile Beşiktaş kokuyor diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.